Merhaba arkadaşlar. Uzun aradan sonra tekrardan beraberiz. Uzun ara dediğimde on gün. Bugün mezun oldum. on dört Haziran itibariyle bugün mezun oldum. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Artık mezunum. dört artı bir yılın, dört artı beş yıl, dört artı bir, beş yılın sonuna geldik. Aslında hiç bitmesi, bitmesini istemediğim bir hayattı yani. Güzeldi. Çok fazla kaygın olmuyordu. Artık onlar başladı. Şimdi bayağıdır Nisan ayından itibarendir, yani en son maça gittiğimden bu yanadır boks antrenmanı yapmıyorum. Belki iki üç kere yapmışımdır. Neden yapmıyorum? Çünkü hevesim falan fazla kalmadı. Biraz bokstan uzak durmak istediğim için antrenman yapmıyorum. Ne zaman başlarım hiçbir fikrim yok ama yakında başlayacağımı söyleyebilirim. Başlamam gerektiğini de biliyorum. Yani amatörden bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü sistem belli, yönetim belli. Sen bir şeyleri ufaktan başarsan da bir şeyler onlar istemediği sürece yapamıyorsun. Bu yüzden biraz da kendi elinde olması lazım. Özgür bir platform olması lazım. Yani profesyonel bokstaki gibi özgür bir platform olması lazım. Bakalım, eğer olursa profesyonel boks istiyorum. Yaparım da. Her şeyi profesyonel bir şekilde ilerletmeye devam edebiliriz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün hem de bir dönem diz ağrım, bahsettiğim hep dizimdeki sakatlık bir dönem çok kötü. on on beş gün gibi bir süre çok kötü ağrı sürdürdü. üç dört tane farklı doktora gittim. Gittim. Sonuç devam, kuvvetlendirmeye devam. Başka bir şey yok. Sürekli kuvvetlendireceğiz. Müdahalelik bir durum yok. Farklı bir durum yok. Sadece kuvvetlendireceğim. Bu yüzden arada bir hareket olsun amacıyla antrenmanlar yapıyorum. Tamamen hareket olsun. Bir de hareket ettikçe, yani spor yaptıkça, ağırlık kaldırdıkça mutlu oluyorsun. Stres atıyorsun. Hayatının bir anlamı oluyor, zevki oluyor. Bu şekilde şimdilik rahat bir şekilde takılıyorum. Yani herhangi bir maç hazırlığı yok, bir şey yok, bir gelişme yok, maç yok. Milli takım yok. O yüzden böyle devam. Şimdi ben yavaştan mobilite yapayım. Ondan sonra yavaştan hareketlere yavaş yavaş geçelim.
I'm forward thinking, need a life for the ideas. I'm in a splash zone with the brain waves. I shoot for stars up in my aim is straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. I'm Christian Bale with the black on black. Never trust these thoughts, I'd rather save the day. But if your man is a problem, then we can change the pace. Mom's is worried I need to change my ways. I maybe cop the crib under the redwoods. Rake the leaves up from the money trees. Plant the seeds front and behind the scenes. I painted the dream how I live it. Move smart and beware they venom. I swear that I'm sick, I've got issues. Sick with the bars, I've been privileged. Bent off of sips of elixir. Bankroll need them commas and digits. My mannered, I'm honest intended. Lay low, not too much for attention. But been had it poppin', I mentioned. This been this life, I'm offended. It's cool, yeah, I get it though. That's about how they feel, that's my mood. My life in the trenches is looking vibrant. They pilot, they know fly shot it. Not much to say about the product, got it. Go ahead and let them decide about me. State of mind that I've acquired, acquired. No question my method can't check on me. That's just the hatred to fuel the fire. Got chillin', no kind. That's just the way, the way we define it. Chase after mine, yeah. Give me my space, watch me align. Pardon the tone, yeah. That's just the way, try not to drown. The song, yeah.
Kilonuz ölçülüyor. El tutma yerlerini tutmayınız ya da hareket etmeyiniz.
Yani bir kiloyu telefon falan var. Kamera bir kilodan fazla. Buna sayarsak kilo vermişim. doksan sekiz doksan dokuz falandım. Ona bakarsak kilo vermişim. Bu da az yemekten, iştahsızlıktan falan oluyor. Yavaş yavaş onu da toparlar. Devam ederiz. Şimdi antrenmanın başında küçük ufak ufak değinmiştim ama şimdi, şimdi böyle biraz daha detaylı konuşmak istiyorum. Yarım kalmış. Bunu buraya son olarak. Daha detaylı bakmak istiyorum konuya. Hem sizin, sizin de aklınıza girsin. Yani daha detaylı öğrenin. Söylediğim şeyler havada kalmamış olur sizin aklınızda. Şimdi Türkiye'de size başarı elde ettiğiniz, yani biri olur, iki olur, üçüncü olur gibi başarılar yaptığınız zaman boksta bu başarılar sizi bir yere getirecek kadar yeterli olmayabiliyor. Nasıl olmayabiliyor? Çünkü seni istemedikleri zaman sen istemedikleri zaman ne yaparsan yap, hangi başarıyı alırsan al, bir yere gelemezsin. Şöyle bir şey var. Bu da günümüzde bolca, çokça mevcut. Bu yüzden gerek diğer sporcular, gerek kendim veya farklı sporcular hepsi bunu yaşıyor. Türkiye'deki o yüzden sporcuların birçoğu bu yüzden yerinde sayıyor ve geriliyor. Türk boksu, Türk erkek boksu da bu yüzden yüzde yetmiş, yüzde seksen bir şekilde geriliyor. Her geçen gün, her geçen sene bu şekilde yurt dışına göre yurt dışındaki performanslara göre belli oluyor zaten.
Neyse. Bu yüzden işte bir şeyin belirsiz olduğu, senin elinde olmadığı durumlar için bu yüzden profesyonel daha mantıklı geliyor. Bu yüzden hocalarımla da konuşacağım. Hatta konuştum. Eğer istediğim gibi bir sponsor bulabilirsem geçmeyi düşünüyorum. Sadece bir fikir olarak, yani tabii her zaman planlarımın arasında vardı. Ama hiç bu kadar şey olmamıştı. Emin olmamıştım yani hemen şimdi olabilir. Bozulması mesela her zaman olimpiyattan sonra diye düşünürüz. Ama şimdi, şimdi olsa olur yani. Çünkü ne yapsan yap olimpik takıma girebilir misin, giremez misin? Bunun telaşına düşmek yerine yoluna bakarsın, işine bakarsın, ekmeğine bakarsın. Bu şekilde devam edersin. Gerçekçi olmak lazım. Hayalperest olarak sonucunu bildiğin halde, olmayacağını bildiğin halde hayalperest olarak peşinden gidersen alacağın dönüt belli, geri dönüş bellidir yani. O yüzden kendi yağımızla kavrulmak için profesyonel boks daha iyi. Bir iki sene güzel kamp, kamplı, partnerli, bol dövüşlü bir bir iki sene geçirdikten sonra bir iki sene de az maça çıkarsın. Ondan sonra boksun oturduktan sonra, çünkü şu an amatör boksla profesyonel boksun arasında çok fark var. Kurallar bile farklı. Kurallar farklı. Buna alışmak lazım. Pişmek lazım. Yani yaşımız genç, tecrübemiz az. Yani tecrübeli sporcular için profesyonel boks daha iyi. O yüzden bir iki sene yurt dışı, yurt içi kamplar, yani profesyonel boksörlerle kamp yaptığın takdirde boksun bir, bir seviyeye gelir. İşte bunu da yapabilecek bir sponsor, sonra bir menajer. Bu şekilde yolumuza bakmaya çalışacağız yani. Neyse arkadaşlar. Bu aralar videoyu atmayı azalttım. Buradan kitapların eksik olduğunu anlayacağınız üzere. Okul bitti. Diplomamı aldım. Bunu da denklik alarak üçüncü kademe boks antrenörü haline getireceğiz federasyondan. Bu şekilde şimdilik boksa devam gibi gözüküyor. Etmesem bile antrenörlük yapacağım. Özel veya P T olur veya normal boks antrenör olur. Bu şekilde bir şekilde yolumuza bakacağız. Siz de zamanla videolarla bunu öğrenmiş olursunuz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Normalde böyle depresif, depre-, kötü, kötü, kötümser konuştum ama hayat, hayatım boyunca hiç böyle büyük oranda hiç depresif olmadım. Olmam da inşallah. Her zaman pozitif bir insandım. Öyle de olmaya devam edeceğim inşallah. Sadece realistik olduğu, gerçekçi olduğumuz zaman bu gerçekler insan hevesini de kırabiliyor. Ya da başka insanlar hevesini kırabiliyor. Veya bir işten soğutabiliyorlar. Norm, bunlar olabilir ama yine, yine de kötümser veya negatif bir insan değilim. Her zaman pozitif. Hadi görüşürüz başka videoda. Videoları da biraz arttırmaya çalışacağım hadi.